Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Egemen ve bugün sıra birlikte arkadaşlar ee, Zombie Tsunami serimize devam devam ediyoruz. <clears throat> ee, şöyle şöyle ee, bu, bu üçün yok üç değil pardon. <clears throat> ee, ikinci bölüm oluyor. Hemen şöyle tek bir başlayalım. Ee, hatırladığınız gibi e, ilk bölümde şu zombi kuşu çıkarmıştık. Eğer o videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hep diyor yardım diyor. Yardım edin, yardım edin diyor, yardım diyor. Yardım istiyor. Ama ki biz senin daha çok yiyeceğiz. Neyse. Eee Dur bir saniye. Bizim görev bizim görevlerimiz nelermiş? Ee, ninja olarak on nesneyi yok et. Tamam, onu yaparız. Onu yaparız. İki ninja oldu. Olur. Olur. Konuşamadım. Olursak. Ee, ninja olarak on beş çifte atlayış gerçekleştir. Onu da yaparız. Tek oyunda beş trafik ışığını yeşile döndür. Hemen onu da yapalım. Ben niye geri çıktım şimdi? Neyse. Hı. Ana. Ay abi unuttum ya. Anam. Abi ya ya ben başka bir yere bakıyordum ama. Neyse dur. Dur. Durun şimdi. Gel gidiyoruz. İki oldu. Şu anda bir görev üç oldu. Bir görevimi yerine getirmeye çalışıyorum şu anda. Dört oldu. Hadi bakalım beş olacak mı? Ve beş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek oyunda beş trafik ışığı. Ben niye atladım orada? Neyse. Tek oyunda beş trafik ışığını yeşile getir diye onu yaptık. Şimdi arkadaşlar bakalım onun yerine ne gelmiş. Tamam, toplayacağız ya önce, tamam. Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar hemen bir yanalım. Hemen yanalım. Onu bir toplayalım. Şöyle yeri.
Hemen şunu toplayalım. Bir piyango kazı kazan kartını sat. Tamam, o zaman o zaman e, mağazaya girelim. Mağazaya gir abi. Kastı mı bu? No. Tamam. Şimdi arkadaşlar bundan bir tane satın alıyoruz. Bunu satacağız mı? Aha. Nasıl oluyor ki bu? Tekrar deneyeyim. Abi nasıl satayım ki ben onu? Nasıl ki? Nasıl bir şey ki o? Bir piyan. <laughs> Ha ben bunu nasıl satayım ki şimdi ya? Anlamadım. Neyse arkadaşlar, hazır şu mağazaya girmişken de şunları biraz bir yükseltelim. Şunu mesela hmm, bundan yapamıyoruz. Tamam. Hmm, hmm, hmm. Şurada şapkalar falan. Tabi bunlar şeyle ilerledikçe açılıyor. Ha, bakın arkadaşlar. Bu yeni değişik şeyler var. Hmm. <laughs> Yani sıradan oldukça nadir, nadir, bayağı nadir, aşırı nadir. Yine birleştirmek için en nadir son iki son. Buradan işte ücretsiz elmas falan filan diyor. Neyse tamam. Tekrar bir oyuna girelim. Ay tamam. Bak şimdi. Bunda ciddi oynayacağız. Perfect. Neyse devam bakalım.
Ee, güzel gidiyoruz şu anda. dört kişi olduk. dört kişi olduk da şey, o kuş da bir kişi olarak sayılıyor. Oo, sekiz kişi olduk. Süper. Anam. Öf. Ne oldu ninja? Öf ya. Ninja olsaydı ne olurdu? Ben ninja olmak istiyordum. Ben o kadar. Bana ne? Bana ne? Ben ninja olmak istiyorum. Neyse bakalım bir daha çıkarsa. Yalnız bir zıpladım mı da geri göğü inletiyor. dokuz kişi olduk. sekiz kişiye düştük gene. Aha dur. Eyvah. Ha, tamam. Ay ben niye konuşmuyorum? Neyse. Ay, dur. No, ninja. İşte bu. Bir. İki. Ve işte bu. Şimdi anam. Bu da güzel arkadaşlar. Bunu da bitirdik. Ve şimdi şeyi doldurmuş mu oluyoruz? Aynen galiba. Aynen galiba. O nasıl bir cümle lan? üç ve yedi kişi olduk arkadaşlar. altı kişi, beş kişi, dört kişi, üç. Bu ne? Doğru, benim hatam. Basılı tutmam. Hemen şunları toplayalım arkadaşlar. Uhu. Öh maşallah. Tamam diyelim. Şöyle tamam. Ha, yok pardon. Kapa. Şimdi buradan hemen şunu satın alalım. Mohawk. Al, aldık. Ee, buradakilerin hepsi falan. Tamam. Daha arkadaşlar ben şeyi istiyorum. Ha şu Apache savaş başlığı. Şundan istiyorum. Önceki nesne gerek. Ne alaka ya? Neyse. Tekrar oyna diyelim. Ve hemen Mohawk, Mohawk'ımız gelmiş.
Şu anda iki kişiyiz. Hadi bakalım. Anam. Ezan okunuyor. Durun sesini kısayım. Neyse. Dört kişiyiz. Şu anda hala. Aha tamam. Üç kişi ya. Neden düştün be sen? Abi. Ya ben tablete bakmıyordum ki ama. Neyse. Oho, ikisi de bu haklı. Güzel. Üç kişiyiz. <clears throat> Şöyle. Şöyle. Dört kişiyiz hala. Beş kişi olduk. Ee, altı. Aha. Altı olabileceğiz mi? Ne olur. Neyse tamam. Tsunami güzel. Bas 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 bas. Oh yeah, süper. Süper gidiyoruz. İşte bu kuşu bu yüzden çok seviyorum. Hemen yani arabaları altına çeviriyor ya. O çok hoşuma gidiyor benim işte. Heh, gene on yedi kişi kaldık. Neyse. Aha şimdi düşeceğiz bayağı. on dört kişiye düştük. on sekiz kişiden on yedi, on yedi aman Allah Allah konuşamadım. on dörde düşmüştük. on beş olduk gene. Ben orada niye zıpladım ki? Quarterback yani oyuncu. Bunlar var ya her şeyi eziyor ya. Hiç acımıyorlar. Acı yok Rocky yani. Abi çok seviyorum. E şimdi evet bir gücümüz kalmadı. Aha hep hepsi mi gitti lan? Hadi bu kuş tek başına devam etsin diyecektim. yirmi dokuz kişiyiz ve doldurduk arkadaşlar. Kız kazan. Çıktı. <laughs> Sivil sürüsü güzel. Ve buradan iki katı zombi. İşte bu. İşte bu. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Of bakın.
sekiz kişi, on kişi mi? on kişi mi olacağız şimdi? Abi. on bir kişiyiz hala şu anda. Şu en öndekinin ağzı açıp kapıyor bak. Neden hepsi ağzını açıp kapıyor acaba? İnsanları daha çok korkutmak için mi ne? Bilemedim. Neyse. Arkadaşlar bir, bir ara şey videosu gelecek. Ee, o ne diyor test gelecek. Ama ne zaman yani olacağını tam söyleyemeyeceğim. Ama gelecek yani. Balon. İşte en sevmediğim şey bu. Bunu hiç sevmiyorum. Otobüsler. İşte bak. Abi bunu hiç sevmiyorum ya. İğrenç bir şey bu. Neyse. Ee, şöyle. Aha, aha. İşte bu. on beş kişi. Oha. on beş kişiden sadece bir kişi sağ kaldı. İşte bu. beş kişi olduk be. Ah be. <laughs> Gene mi yirmi dokuz? Bakalım görevlere bakalım. Bahanlar. Ha, bunu yapardık bak. Görmedim. Görmemiştim. Neyse. Bir saniye şu an ben şuradaki kulaklığı takayım ya. Şöyle. Şöyle. Tamam. Tamam. Tekrar oyna, oyna diyelim. Ve başladık. Ee, <sighs> iki kişiyiz şu anda. Üç olduk. Ee, şöyle dört kişiyiz hala. Beş olduk. Arkadaşlar eh, sanırım yani bunu bitirince video kaç dakikalık olmuş diye bir bakacağım. Sahil.
Ne geldi? Ninja. Güzel. Güzel. Güzel, çok güzel. Ee, yok, kaldıramıyoruz. dört kişi neden kaldık ki? <laughs> Şu anda beş kişiyiz. Abi. Ben şu kuşu çok seviyorum. Bazen işe yaramasa da öyle boş boş dursa da yine de yani parayı çeviriyor ya. Aha. altı kişiyiz, beş kişiye düştük gene. Adam bu ya. Rushmore. Uçağı zaten <laughs> kaldıramayacağımıza göre. Ah, şu anda iyi gidiyoruz gibi. Ama gitmiyoruz da gibi. Bak şu anda tehlikeli durum. Çünkü iki kişiye düştük. Ben de tehlikeli. Anam. Bu ne? Balon güzel. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel, tamam. Onu yaptık. Bir de neydi? Balonla birlikte bir şey var, daha vardı. Şuraya hemen bakayım. He, yokmuş başka. Sahil arka planında bir sivilden kaçın. Var. Neyse onu yaparız belki. Abi durdan gideceğiz. Aha, öleceğiz. Dur hızlandı. He, öldük arkadaşlar. Ee, şunu hemen toplayalım. Ee, neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.